Hep söyledim, söylemeye devam edeceğim. Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığını C H P tabanından çok AK Parti tabanı istiyor diye, Cumhur İttifakı istiyor diye. Ben böyle söylediğim zaman Kılıçdaroğlu taraftarları var gücüyle hakaretler yağdırıyor. Oysa bu sözlerimin nedenli doğru olduğu ortaya çıktı. Bu akşam T V yüz canlı yayında konuşan Mustafa Destici, Büyük Birlik Partisi'nin genel başkanı, Kılıçdaroğlu'nun adaylığına destek verdi. Gayet iyi biliyor iktidar ve ortakları, Erdoğan karşısında Kılıçdaroğlu'nun yarışması durumunda seçimin kazanılacağını, muhalefetin yanlış aday çıkarması durumunda ikinci turda değil ilk turda bu işin biteceğini gayet iyi biliyorlar. Destici de bunu görmüş olacak ki Kılıçdaroğlu'na bu akşam övgüler yağdırdı. Ama boşuna. Çünkü Meral Akşener bu oyunu bozacak. İyi Parti asla izin vermeyecek. on seçim kaybetmiş, kendi tabanında bile desteği olmayan Kılıçdaroğlu yerine yarışa Mansur Yavaş'la girilecek. Noktalamadan gelin Mustafa Destici'nin şu sözlerini bir dinleyelim hep birlikte.
Noktasında benim fikrimi soruyorsanız bana göre o masada adaylığı en çok hak eden adam Kemal Kılıçdaroğlu. Yani neden? Çünkü masanın en büyük partisinin genel başkanı. İki masayı oluşturan, yani o altı kişiyi o masaya buluşturan, özverisi özveri, destekse destek.